Wellbeing kelimesini daha önce hiç duydunuz mu? Son dönemin popüler konularından biri. Aslında Türkçesini iyilik hali ya da esenlik hali gibi de düşünebilirsiniz. Bizler temelde kendimizi iyi hissetmek isteriz, değil mi? Bir düşünün. Fiziksel olarak sağlıklı, zihinsel olarak huzurlu ve varoluşsal olarak dengede hissetmek isteriz. Ve kabul etmeliyiz ki son dönemde bunları dengeye getirmekte biraz zorlanıyoruz. İyi hissetmek biraz zorlaştı. Yaşadığımız pandemi süreçleri, doğal afetler, ekonomik koşullar, savaşlar, iş hayatının hızlı değişimi derken adapte olmaya çalışıyoruz. Zihnimiz hep çaba sarf ediyor. Fakat ruh halimiz bundan nasibini alıyor tabii bu adaptasyon sürecinin. Psikolojik olarak dengede kalabilmek ekstra çaba gerektiriyor artık. Lütfen yanılıyorsam düzeltin. Böyle hissetmeyen varsa çok fazla lütfen bunu belirtin. Ve çok kabul etmesek de ciddi bir ruh sağlığı pandemisiyle karşı karşıyayız. Dünya Sağlık Örgütü istatistikleri bize bunları zaten gösteriyor. Hal böyle olunca wellbeing'in, iyilik halinin daha fazla gündemimiz olması kabul edilebilir. O halde şöyle bir gelin, hayatınız nasıl gidiyor biraz yakından bakalım. Pratik olarak kendinizi test edeceğiniz üç wellbeing alanını birlikte inceleyelim. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak nasılsın bir bakalım. İlk olarak fiziksel wellbeing'iniz nasıl biraz yakından inceleyelim. Çok basit sorular soracağım. Yeterince hareket ediyor muyum? Kendine sor. Uyku düzenim nasıl? Yeterince dengeli besleniyor muyum? Kendine bunların hepsini bir sor. İnsan fiziksel ihtiyaçlarını kolaylıkla ikinci plana atabiliyor. Fakat fiziksel durumunla psikolojik dengen arasında tahmin ettiğinden çok daha güçlü bir ilişki var. Birbiriyle iç içeler. Bir psikolog olarak size şöyle söyleyeyim. Mesela insanlar kendilerini iyi hissetmediklerini söylediklerinde hemen hislerine, düşüncelerine dalmaktansa günlük hayatlarını merak ederim. İlk anlamaya çalıştığım şey günlük hayatı nasıl geçiyor bu kişinin? Gününü nasıl geçiriyor? Yeterince hareket ediyor mu? Beslenmesi nasıl? Yeterince su içiyor mu? Uyku düzeni nasıl? Sorgularım detaylıca. Bana sorarsanız siz de öncelikle kendinize bu soruları sorun ve değişim buradan başlasın. İkinci wellbeing alanınız ise zihinsel wellbeing. Zihinsel wellbeing, zihinsel sağlığınızı, düşüncelerinizi ve duygu süreçlerinizi temsil eder. Mesela düşünme biçiminizin niteliği, biçimi nasıl, kalitesi nasıl? Bir bakın. Bir durumu çözmeye çalışırken onu karşılama biçiminiz nasıl? Durumları kişiselleştiriyor ya da felaketleştiriyor olabilirsiniz. Buna benzer çeşitli düşünce hataları içinde bulabilirsiniz kendinizi.
Bunları gözlemlemek, tanıklık etmek oldukça kritik. Bunun için önerim ise meditasyonları, nefes egzersizlerini hayatınızın önemli bir parçası haline getirmeniz. Ayrıca duygu, düşünce günlükleri tutabilir ve yazabilirsiniz. Düşünceler içinde kaybolduğunda yazmak çok etkili olacak. Düşünceler ile aranıza mesafe koyabilmek önemli. Onların gerçeklik değil, zihinsel olgular, algısal durumlar olduğunu fark etmelisiniz. Üçüncü ve son olarak varoluşsal wellbeing durumunuza bakalım. Varoluşsal wellbeing'i bir anlam arayışı gibi düşünebilirsiniz. Yaşamın derin anlamı, kişisel amaçlarınız, hayattaki değerleriniz ve bunlarla temasınız. Pusulası değerleriniz olan bir hayat kurgulayabiliyor musunuz hayatınızda? Ne kadar derinleşebiliyorsunuz? Ne kadar zaman ayırabiliyorsunuz? Bir düşünün. Benzer şekilde değer verdiğiniz insanlarla zaman geçirmek, ortak zevkleri olan toplulukların içine girebilmek, doğanın bir parçası olduğunu fark ederek doğada zaman geçirmek, yürüyüşler yapmak kendini bir bütünün parçası olarak görebilmeni sağlayacak. Böylece stresin azalırken içsel dengeye kavuşmaya başlayacaksın.